Yemeyecek misin? Doydun mu? Beş tane yiyip kaçıyorsun, sonra kapıya dayanıyorsun. Ye bakayım. Şu sıfata bak ya. Şu sıfata bak. Ağzı, yüzü, gözü mama içinde. Bakışlar ömre bedel. Bik. <laughs> Köfteci. Sen daha bile yiyorsun maşallah. Bu da anca beş tane yer. on dakika sonra geri gelir. Diğerinden yerken bu yiyor diye buna geçer. Bundan yemeye çalışır. Kıskanç mısın? Nesin sen ya? Geçe geç kafan girer.